Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün soğan tohumu nasıl oluşturulur, tohumdan soğan nasıl yetiştirilir, kışlık soğan nasıl dikilir tüm detayları ile anlatacağım sizlere arkadaşlar. Bu videomu izledikten sonra artık ne soğan, ne fıska, ne de tohum almanıza gerek kalmayacak. Siz de bu anlatacağım döngüyü uygularsanız hepsini kendiniz yetiştirebileceksiniz. Öncelikle toprağı havalandırmakla başlıyoruz arkadaşlar. Traktörle toprağı sürdük, iyice hazırladık. Sonra çapa makinesiyle arıkları hazırlıyoruz. Boru ile sulayacaksanız sizin arık hazırlamanıza gerek kalmaz. Biz bölüm bölüm yapıp sonra arıkla sulama yapıyoruz. Suyu girdi çıktı şeklinde hazırlıyoruz. Kendi kendine sulanıyor yani. Dikeceğimiz yerleri bölüm bölüm hazırlıyoruz. Kimyasal gübre kullanmadığımız için bol bol hayvan gübresi veriyoruz. Hayvan gübresini de toprağa karıştırıp iyice çapalıyoruz. Soğanların tohumunu dikeceğimiz yerin içine karıştırmıyoruz hayvan gübresini. Tohumu ektikten sonra hayvan gübresini üstüne kapatıyoruz. İnce bir tabaka halinde üstüne kapatıyoruz. Maydanozu da yine bu şekilde dikebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle bu yöntemle dikerseniz çok sağlıklı bir şekilde tohumlarınızı yetiştirebilirsiniz. Her tohum için genellikle biz bu işlemi yaparız. Bu şekilde yaptığınızda kesinlikle yüzde yüz sonuç alırsınız. Daha önceki videolarımda yine maydanozu bu şekilde anlatmıştım sizlere. Onu izleyebilirsiniz isterseniz. Öncelikle soğan tohumlarını dikmekle başlayalım şimdi. Bu görmüş olduğunuz siyah tohumlar soğan tohumu arkadaşlar. Bunları isterseniz satın alabilirsiniz ama tabii ki kendiniz de çok kolaylıkla yetiştirebilirsiniz, üretebilirsiniz. Birazdan soğan tohumunu nasıl elde edeceksiniz onu da göstereceğim. Yerini hazırladık. Şimdi tohumları toprağın üzerine serpiyoruz. Çok sık olmayacak, çok seyrek de olmaması gerekiyor. Seyrek olursa fıska veya güver dediğimiz küçük soğanlar büyük büyük olur. Ne çok sık ne de çok seyrek olmayacak şekilde toprağa ekimi yapıyoruz arkadaşlar. Tohumları toprağa serptikten sonra toprağa karıştırmıyoruz. Toprağı hiçbir şekilde karıştırmayacağız. Sadece üzerine ince bir tabaka halinde hayvan gübresini yayacağız. İnce bir tabaka halinde olması önemli arkadaşlar. Aksi halde tohumlar yeşermeyebilir. O yüzden ince bir tabaka halinde tohumların üzerini hayvan gübresiyle kapatabilirsiniz. Biz genelde havanın yağışlı olacağını düşündüğümüz zamanlarda soğanı ekeriz. Yağmurla sulanır böylelikle. Kendimiz özellikle yaz aylarında kurak olduğu zamanlarda genellikle sulama yaparız. Kış aylarında zaten bizim burada kış aylarında ve ilkbahar aylarında genellikle yağmur yağar ve yağmur sularıyla kendiliğinden sulanmış olur. Çok çok sık sık sulama yapmamıza gerek kalmaz.
Bu tohumları nasıl elde edeceğinizi de göstereyim arkadaşlar. Onun için de ayrıca soğan dikiyoruz. Yediğimiz soğanların üst kısmını kesip daha sonra onları o şekilde dikeceğiz. Dikerken de üstüne yine hayvan gübresi döküyoruz. O zaman daha güçlü oluyor tohumlar. Bu soğanlar büyüdüğünde soğanın erkeği de derler veya e, tatar, bazı yerlerde de soğanın tatarı dedikleri kısım oluşuyor ve o kısmın üstünde tohumlar meydana geliyor. İlerleyen zamanlarda yine o tohumların nasıl oluştuğunu da göstereceğim. İşte bu tohumları alıp siz de kendi fıskalarınızı o tohumlardan yetiştirebilirsiniz. Şimdi normal kışlık soğanı nasıl dikeceksiniz onu da hemen göstereyim arkadaşlar. Fıska veya göver dediğimiz küçük soğanları hayvan gübresi de karıştırdığımız toprağa ekiyoruz. Çok sık, yine bunu da çok sık ekmeyeceğiz arkadaşlar. Çok sık ekersek soğanlarımız büyüme göstermez, iri iri olmazlar, küçük kalırlar. O yüzden çok fazla sık dikmiyoruz. Soğan tohumlarımızı da, fıskalarımızı da, tohumluk soğanlarımızı da ekme dikme işlemini tamamladık arkadaşlar. Ne zaman dikmeniz gerekiyor tohumlarınızı veya soğanlarınızı, hemen kısaca bundan da bahsetmek istiyorum. Tohumlarda, soğanlarda soğuktan etkilenmez arkadaşlar. Bizim burada, yani Akdeniz ikliminde özellikle Ocak ayından itibaren dikim yapılabilir. Bir de özellikle bizim burada kış aylarında yağmur yağdığı için genellikle Ocak, Şubat gibi ekim yaparız arkadaşlar. Ama tabii İç Anadolu'ya doğru ilkbaharda yağışlar daha iyi olduğu için siz böyle Mart, Nisan gibi de ekim yapabilirsiniz. Ee, ilerleyen zamanlarda tabii yaz kuraklığında sulama yapmanız gerekiyor.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soğanlarımız oldukça büyüdü. Artık yukarıdan baş vermeye başladılar. Bu kısımdan tohum çıkmaya başlayacak, çiçek açacak, tohumlar çıkacak ve bir müddet sonra kuruyacak. Kuruduktan sonra da artık tohum olarak biz bunları kullanabileceğiz. Her soğanda gördüğünüz gibi tohumlar çıkmaya başladı. İlerleyen aşamalarda çiçek açacak ve tohumlar kurumaya başlayacak. Kuruduktan sonra da artık biz bu tohumları alacağız ve daha sonraki sene kullanmak için değerlendireceğiz bu tohumları. Tohum olarak diktiğimiz soğanlar da bunlar arkadaşlar. Bakın aradaki farkı görebilirsiniz. Bunlar normal yemelik olarak diktiğimiz soğanlar. Yani bunları çekip yemeye başlayacağız. Ama şunlar da tohum olarak, fıska olarak yetiştirdiklerimiz. Bunları da söktükten sonra kurutacağız ve seneye bunları dikmeye başlayacağız. Tohumu bu şekilde buraya dikiyoruz. Bunlar büyüyor. Bunları fıska olarak kullanıyoruz. Kışlık yemek için de bu şekilde dikiyoruz. Aradaki büyüklükte görebilirsiniz farkı. Kışlık olarak bunları çekip büyütüp yiyeceğiz. Az önce gösterdiklerim de üzerinden tohum elde etmek için diktiklerimiz arkadaşlar. Onlardan da çıkan başlarındaki tohumları kurutacağız. Seneye dikeceğiz. Yine bu şekilde fıskalar elde edeceğiz. Bu döngüyle hiçbir zaman hazır soğan almıyoruz biz. Bu şekilde döngü haline getirip fıska da almıyoruz, soğan da almıyoruz. Her sene kendi soğanımızı kendimiz yetiştiriyoruz.
Aslında işlem çok basit. Özellikle bahçesi olan, yeri olanlar için bu yöntemi tavsiye ederim. Kendi yetiştirmiş olduğunuz soğanlar daha iyi kuruttuğunuz için yıl boyunca rahatlıkla tüketebiliyorsunuz. Nemlenmiyor, filizlenme daha hazır aldıklarımıza göre daha geç oluyor. Sökme işlemini yaptıktan sonra kurutmayı yaparsanız bütün yıl boyunca kolaylıkla bu soğanları, soğanları tüketebilirsiniz. Bunlar da kışlık olarak dikmiş olduğumuz soğanlar arkadaşlar. Bakın bunları da yaklaşık iki ay sonra sökmeye başlayacağız ve kurutacağız. Kışlık soğan olarak da bunları tüketeceğiz. Bahçeniz ve yeriniz varsa, imkanınız varsa kendi soğanınızı kendiniz yetiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir işlem de uygulamadık. Herhangi bir kimya vermedik. Sadece hayvan gübresiyle üretiyoruz. Hem oldukça sağlıklı hem de çok tasarruflu. Biz kalabalık bir aile olduğumuz için çok fazla dikiyoruz ama siz böyle küçük bir arık kadar yere dikerseniz bir aile için yeterli olacaktır. İmkanınız varsa siz de bu imkanları değerlendirebilir ve kendi soğanınızı yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu döngüyü uygularsanız, yani tohum, sonra fıska, sonra da soğan e, uygulamasını yaparsanız dışa bağımlı olmadan kendi ihtiyaçlarınızı her zaman kolaylıkla karşılayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca çiçek ve bahçe bakımına dair yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi de bana yorumlarda iletebilirsiniz. Elimden geldiği kadar herkese yanıt vermeye çalışıyorum. Instagram hesabım da Beril'in Hunerleri. İsterseniz oradan da bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın.